Merhaba, ben Tarot Ailem. Sizler için deste seç açılımı yapmaya geldim. Şu anda kolektifimde beni izleyen herkese niyetlenerek kartlarımı karıştırmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Güne güzel başlamışsınızdır ve güzel gitmesini, mucizelerin sizinle beraber olmasını niyet ediyorum Allah'tan. Bakalım aklınızdaki kişiler de size karşı bir mucizede bulunacak mı? Bir adım olacak mı? Andaki enerjilerine bakıp deste seçip öğrenmek istiyorum arkadaşlarım. Sizler de düşünün, bugün bir eylemleri olacak mı? Bugün ne yapmak istiyorlar? Size yönelik bir hareketleri, tavırları, durumları olacak mı? Onları soralım bakalım kartlarımıza. En doğru cevapları almaya niyet ediyorum. Tabii ki zamansız bir zamanda niyetliyim arkadaşlar. Ne zaman denk gelirseniz o zaman almanız gereken mesajlar vardır diyorum. Ve hemen zaman kaybetmeden başlamak istiyorum arkadaşlar. Hayrımız olsun. Sizler de niyetlerinizi güzel alın. Aklınızdaki kişileri iyi düşünün. Odaklanın ki ben de sizlere doğru cevapları verebileyim arkadaşlarım. Bakalım neler söyleyecek bize. Andaki enerjisinde ne var? Bugün bir eylem olacak mı? Engeller varsa kalkacak mı? Sizinle ilgili kararlar aldı mı? Neler düşünüyor? Neler yaptı? Neler yapacak? Aklımda deli sorular arkadaşlar. Sizin adınıza ben kartlarıma soruyorum. Umarım her şey hakkınızda değişip dönüşür diyorum. Güzel şeyler çıkar inşallah diyorum. Evet, son kartlarımı da alacağım ve hemen başlayacağım. Tabii ki en son kalp mesajlarına da bakacağız arkadaşlarım. Niyetlerinizi aldıysanız başlayacağım arkadaşlar. Birinci destem, ikinci destem ve üçüncü destem gördüğünüz gibi. Hemen ilk destemle başlamak istiyorum. Evet, üçlü durumlar yine çıktı arkadaşlar. Bu ara çok var gerçekten de. Bunları anlatırken bile ne hicap duyuyorum. Ama onlar sizlere bunu yaşatmaya hiçbir hicap duymuyorlar maalesef ki. Ve valide kartı çıktı arkadaşlar. Etrafınızda size kötü enerjiler gönderen ya daha doğrusu aklınızdaki kişinin etrafında kötü enerjilere sahip olan insanlar var. Belki de kötü durumlara maruz kaldı, bilmiyorum. O üçlü durum her neyse o insan aklınızdaki kişiyi kötü yönde etkilediğini söylüyor. Ben şu anda hiç kendimde değilim. Bir hırs yaptım. Kendi iç dünyamda keşfe çıktım diyor arkadaşlar. Bir şans istemek için senin kapına geleceğini söylüyor. Fakat şu an için bu durum söz konusu değil gibi. Çünkü bu üçlü durumu hala iç dünyasında da kendinde de atamamış. Çünkü atmasına fırsat vermiyorlar. Gördüğünüz gibi kötü enerjiler, etrafındaki kötü insanlar olabilir.
Ailesinden insanlar olabilir. Onu kötü etkileyen, sonucu her zaman böyle kötüye yoran insanlarla dolu etraf arkadaşlar. Aslında bir iş dünyasında çok fazla hırs yaptığını söylüyor. Sizi kaybettiği için hırslanmış açıkçası ve şu anki geldiği durumda ise mutsuz ve huzursuz olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bir şeye niyet ettim, sana niyet ettim diyor. Bununla alakalı bir şans isteyeceğim ama şu anda bir bekleme aşamasındayım diyor arkadaşlar. Burası biraz belirsizlik yaşıyor. Sebebi ise tabii ki de ters dönmüş olan valide kartı. Bu kart ne zaman gelse bilin ki o insan kendi benliğiyle, kendi bilinciyle yapmadığı şeyleri yaptığını söylüyor. Yani size yaşattığı sorun her neyse ayrılığınıza sebep olacak o sorun etrafındaki o insanların yüzünden olduğunu ya da bazı kötü enerjilere maruz kaldığını, kötü enerjiler dediğimiz arkadaşlar açık söyleyeyim büyüler, muskalar, işte kötü dualar, beddualar, şudur budur, iki yakası bir araya gelmeyecek durumların olmasını isteyen kişilerin etrafındaki o kişilerin ona yaptığı kötü enerjiler oluyor arkadaşlar. Peki kart mesajında ne söylersin? Bir adım atamıyorum şu anda, bir basiretsizlik var bende. Sana o güveni veremiyorum. Ama yıldızım var. Geleceğim. Senden bir şans isteyeceğim. Sana niyet aldım diyorsa da bunun sebebi ise bu durumdan kurtulunca olacak arkadaşlar. Şu an için öyle bir çabası yok gibi. Bakalım kalp mesajında ne söyler? Burası birazcık sıkıntılı geldi. Umarım düzelir. Umarım etrafındaki o enerjiler gider diyorum arkadaşlarım. Bakalım kalp mesajında ne söylersin? Bana yardım et diyor. Lütfen yardım et bana diyor. Belki de siz sizi atlatamayacağını düşünüyor arkadaşlar. O kadar kötü durumda ki kendisi de. Ve yapayalnız maalesef. Üçlü durum her neyse belki de üçlü bir ilişkin içerisindeydiniz. O üçüncü kişi şu duruma getirdi onu. Onda olsun diye belki de kötü şeyler yaptı. Kendisi ise şu anda bir keşfin içerisinde. Ben bu insan değilim, ben bu değilim diye kendi kendiyle çelişiyor arkadaşlar. Yardıma ihtiyacı olduğu aşikar ve sizden de bir yardım bekliyor. Belki adım atıp onu düzeltmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki de hikayeniz neyse ona göre alacaksınız arkadaşlar. Umarım her şey hakkınızda hayırlı olur diyorum. Burası biraz sıkıntılı ve sürece ihtiyacı var. Zamanı doldurduktan sonra o şansı istemek için zaten sizin kapınıza gelecek ama o zaman ne zaman biraz uzun zamana benziyor. Evet arkadaşlarım, ikinci destemi seçenlere geçiyorum. İkilemler arasında kalmış bir aklınızdaki kişiden bahsediyor arkadaşlar. Ben ona mutsuzluklar, umutsuzluklar yaşattım zamanında. İkilemlerde bıraktım. Onu çok fazlaca serbest bıraktım. Nasıl derler? Boşlukta bıraktım. Eteledim, örteledim ilişkimizi diyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi diyor ki ya, o sorunları çıkardığım durumlar her neyse onları hayatımdan çıkaracağım zaten. O olumsuzluklar neyse her neyse hayatınızdaki bunlar gidecek hayatımızdan diyor. Arkadaşlar konuşturmuyor beni. İkinci destemi seçen diyor ki Biz ikilemlerden dolayı bir sıkıntı yaşadık. İlişkimiz bitti. Eğer bitmiş, gerçekten bitmiş bir ilişki için izliyorsanız bunu, o da bu şekilde düşündüğünü söylüyor. Ben çok fazla gözyaşı döktüm. O ikilemlerden kurtulmak için çok uğraştım ama bunu bir türlü başaramadım diyor arkadaşlar. Şu anki geldiği durumda bir boşlukta hissettiğini, sizin yerinizi dolduramadığını söylüyor. Süpürge kartı da çıktı. Oturup düşündüğünde diyor ki keşke diyor köklü bir ilişkiye başlayabilseydim onunla. Yani size karşı yaşadığı pişmanlığı anlatıyor bize arkadaşlar. Bilinç altında şu anki enerjisinde bunu düşünüyor. Eğer köklü bir ilişkiye başlayabilseydim onunla, etrafımdaki olumsuz şeylere, bu kaldığım ikilemlerde kaldığım konular her neyse bunları çıkarabilseydim onunla köklü sağlam bir ilişkiye başlayabilirdim, arınırdım, tertemiz bir sayfa açabilirdim diyor. Sizin ona bir adım atmayacağınızın farkında arkadaşlar ve bekliyor, sabırla bekliyor. Ben zaten yapamam, ben gidemem, buna ona yüzüm yok diyor arkadaşlar. Burası sizin gerçekten onu bitirdiğinizin farkına varmış ve artık bekliyor, sabırla beklediğini söylüyor. Ben bunları hak ettim diyor ya. Bu yaşananların hepsini hak ettim, ona haksızlık ettim diyor. Yaşattığı ikilem her neyse bunu istese bırakabilirmişti, hayatından çıkarabilirmişti. İlişkinize köklü ve sağlam bir şekilde devam edebilirmiştiniz. Ama yapmamış, kendisinin yüzünden bitmiş ve bayağı bir kötü durumda. Şu an sabır çalıştırsa da o boşluğunuzu, yani sizin boşluğunuzu dolduramamış. Kart mesajında ne söylersin peki? Ne diyeceksin bize? Beni affet diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok pişman. Evet. Bunlar olmasaydı keşke diyor. Çok pişman olmuş. Sizi kaybettiği için üzgün olan bir aklınızdaki kişi var. İkinci destemi seçen arkadaşlarım, biten bir ilişki için izliyorsanız eğer, o da bu şekilde düşünüyor. Bitti diyor, artık gelmez. Ben sabrediyorum, bekliyorum. O ikilemlerden kurtulamadım zamanında. Onu elde edemedim, ona sahip çıkamadım. Daha doğrusu onun kıymetini bilemedim diyor. Keşke diyor tekrar bir karşı karşıya gelebilsek de ona beni affet diyebilseydim diyor. Belki de o kadar bile söyleyecek yüzü yok size. Artık yaşattığı her neyse, hikayeniz neyse ona göre alacaksınız tabii ki arkadaşlar. Burası çok üzgün ve af diliyor. Çünkü niye derseniz mutsuz, kendisi olumsuz düşünüyor şu anda ve boşlukta. Evet, üçüncü destemi seçenlerle devam edelim. Bakalım burası ne diyor? İş dünyasında kendi mahkemesini oluşturmuş bir aklınızdaki kişiden bahsediyor. Sana zamanında kurnazlıklar, hainlikler yaptım diyor. Yalanlar söyledim, işler çevirdim diyor. Ama ben geçmişe gerçekten takılı kaldım. Keşke bunlar yaşanmasaydı. Senin özlemini çok çekiyorum diyor arkadaşlarım. Seni çok erteledim, öteledim. Belki de zamana yaydım bu ilişkiyi. Bir adım atmak için bekledim ama o durum geçti bende. Keşke karşına çıksam da senden bir af dilesem, sen de beni bağışlasan, tekrar devam edebilsek diyor. Burası pişman olmuş ve sizi isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Yani diyor ki seni zamana yaydım, seni bıraktım, erteledim. Ama iş dünyama döndüğüm zaman seninle alakalı her şeyi kendimde akladım. Sensiz olamayacağının farkına vardım diyor arkadaşlarım. Artık bu saatten sonra beni affet diye kapına gelsem beni bağışlar mısın bilmiyorum ama seninle tertemiz bir sayfa açmak istiyorum diyor arkadaşlar. Burası pişman olmuş, sizden vazgeçmemiş ve Hatıralara, geçmişe takılı kalmış ve çok özlemiş arkadaşlar sizi. Gerçekten özlemiş. Geçmişte yaşadığınız o aşkı, o sevgiyi, ona karşı verdiğiniz o ilgiyi özlemiş. Ve çok büyük bir pişmanlık çalıştırıyor. Bakalım kart mesajında ne söylersin? Üçüncü destemi seçen arkadaşlarımın aklındaki kişi. Kart mesajından ne var? Bize ne söylemek istersin? Bildiğinden daha fazla etkilendim diyor. Çok üzülüyor gerçekten de arkadaşlar. Burası pişman. Artık yaşanan sorun her neyse beni affet diye kapınıza geleceği kesin arkadaşlar. Yakın bir vadede iletişim gözüküyor buranın. Kendi iç dünyasında size aklamış, ilişkinizin masum olduğuna inanmış, sizi gerçekten sevdiğinin farkına varmış bir aklınızdaki kişi var ve pişman olmuş. Ben de çok etkilendim. Kalbim benim de kırıldı. Çok mutsuzum, boşluktayım, huzursuzum diyor. Geçmişe takılı kaldım. Geçmişte yaşadığımız o aşkı hala yaşayalım istiyorum ve seni çok özlüyorum diyor arkadaşlar. Umarım her şey hakkınızda değişip dönüşür diyorum. Üçüncü destemi seçenler için de. Evet arkadaşlar, 3 destemin açılımı da bu şekildeydi. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmanızı rica ediyorum. Beni daha fazla insana ulaştırabilmeniz adına. Sizleri seviyorum. Yarınki açılımda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.